Evet, merhabalar Barış Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyiz vallahi. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Galiba karşı trafiği bekliyoruz.
Evet, biraz kötü.
<laughs> Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Rüzgara Bırak filmi nasıl gidiyor? Çekimler bitti mi?
Bitti, şahane geçti. Yani çarçabuk geçti hatta.
Hı hı.
Çok içimize sindi. Vallahi biz de sabırsızlıkla yayınlanacağı günü bekliyoruz.
Hı hı. Fotoğraflar hemen teaser çıktıktan sonra da Hande Hanım'la olan uyumunuz da hemen konuşuldu. Neler söyleyeceksiniz? Birlikte partnerlik nasıldı?
Yani şahane bir insan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir haberlerle karşınızdayız. Güzel oyuncu Elçin Sangu ve Barış Arduç'un yepyeni karelerini sizler için düzenleyip hazırladık. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Elçin Sangu ve Barış Arduç Kiralık Aşk dizisinde birlikte rol almıştı. Birlikte rol aldıkları dizide sevgili olmuşlardı. Sonra istemedik nedenlerden ayrılmışlar. Barış ve Arduç ve Elçin Sangu'nun yepyeni ve güzel karelerini sizler için topladık, düzenledik ve hazırladık. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz.